Merhaba sevgili çocuklar ve değerli ebeveynler. Bugün sizlere Ramazan Güncesi uygulamasını anlatacağız. Ramazan Güncesi geçen yıldan malumunuz yine Neşeli Petek içerisinde bu kez dopdolu içerikler teknik olarak geliştirdik, arayüz olarak geliştirdik ve sizlerin kullanımınıza sunduk. Şimdi hep birlikte Ramazan Güncesi dünyasına bir giriş yapalım. Ramazan Güncesi'ni açınca karşınıza bir profil sayfası gelecek. Profilinizi oluşturacaksınız. Adınızı yazıp bu arada beş adete kadar profil oluşturabiliyorsunuz. Bu beş adet profil ne demek? Her profilin kendi puanları olacak. Evdeki her kardeş veya başka arkadaşlarınızla beraber giriyorsanız herkesin kendi ayrı bir kullanımı olacak ve puanlama sistemi olacak. Bunu, bu puanlama sistemini ileride size tekrar anlatacağım. İsmimizi girdik. Genç Konu üyesi arkadaşlarımız Genç Konu üyesiyim diye tıklayacaklar. Ondan sonra kaydet deyip profilimizi girmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi Ramazan Güncesi aynen Neşeli Petek arayüzüne benziyor. Kullanımı gayet şık, güzel ve hiç yabancılık çekmeyeceksiniz. Hızlıca bir profil sayfasına bir göz atalım. Burada hemen nasıl yeni bir profil ekliyoruz onu görelim. Bu bizim profilimizdi. Şimdi diğer kardeşinizin adını yazdık veya farklı kullanıcının. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi sizler için güzel profil fotoğrafları oluşturduk. Bunların hepsini zaten siz bizim dergilerimizden biliyorsunuz. Hiçbirine yabancı değilsiniz. Adımızı girdik, ikinci profilimizi oluşturduk. İster Genç Konu üyesiyim diyeceksiniz, isterseniz de kaydet deyip sonra devam edeceğiz. beş adete kadar bunu unutmayalım. beş adetten sonrasını desteklemiyoruz. Hacivat ve Karagöz bölümümüze tıkladık. Gördüğünüz gibi farklı bölümler var. Hızlıca bir tanesinin içeriğini bir izleyelim kısaca.
Oh my hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal.
Ramazan manileri bölümümüz var. Yine farklı tasarımla sizleri karşılayacak. Bunları hep beraber evde okuyabilirsiniz, ezberleyebilirsiniz, ailenize siz kendiniz okuyabilirsiniz. Burada güzel güzel maniler toparlamış olduk sizler için. Neşeli T V bölümümüzde ise sizler için yine derlediğimiz güzel klipler var. Güzel neşeli zamanlar geçireceğiniz, hep beraber izleyebileceğiniz kliplerimiz mevcut. Diğer bölümümüz kısa sureler ve dualar. Kısa sureler ve dualar bölümünde hem okunuşlarını hem meallerini görmüş olacaksınız. Şuradaki kulaklık simgesine tıkladığınızda e, sizler için seslendirilmiş olacak surelerimiz ve dualarımız. Video simgesine tıkladığımızda ise
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
surelerin okunuşunu video klip şeklinde izleyebileceksiniz.
Diğer bir bölümümüz Ramazan Sözlüğü. Ramazan Sözlüğü'ne girdiğimizde Ramazan-ı Şerif'le alakalı kelimeleri sizler için derledik. Hem burada kelimeleri göreceksiniz, anlamlarını göreceksiniz ve bunları inşallah hep birlikte ailenizle beraber öğrenmiş olacaksınız. Bir de ana sayfamızda gördüğünüz gibi bir Ramazan, iki Ramazan diye günlerimiz var. Şaban ayından itibaren açmış olacağız biz bu uygulamayı. Sadece o günün detayları açılmış olacak. Diğer günlerinki kilitli olacak. Yani bir Ramazan'da sadece bir Ramazan'a gireceksiniz. Şimdi bakalım o günle alakalı neler yapmışız size. Hızlıca onlara bakalım. Günün dersi bölümüne bir başlayalım. Burada geçen yıldan da aşina olduğunuz şekliyle temel bilgilerden başlıyoruz. Her güne özel yine sizlerle alakalı derslerimiz olacak. Bu sene Elifba'yı günün dersleri bölümüne aldık. Her güne özel Elifba videosunu izleyebileceksiniz buradan. Bu arada şurada öğrendim, izledim klikleri tıklamayı unutmayın. Bunlar az önce bahsettiğim gibi çetele kısmında değerlendireceğiz ve bunlar sizin puanlarınız olmuş olacak. Bunları izledikten, okuduktan sonra muhakkak bunları tıklayın öğrendikten sonra ve daha sonra bu çeteledeki biriken puanlar da sizlere çok güzel e, sürpriz ödüllerle geri dönmüş olacak. Bir sonraki bölümümüze bakalım. kırk hadis bölümü, kırk hadis ve kırk ahlak bölümümüz aslında burası. Buradaki hadisleri ezberlemeye çalışalım, bunları öğrenelim, okuyalım ve ailemize de muhakkak bunları tekrar edelim ki daha rahat pekiştirmiş oluruz öğrendiklerimizi. Buraya da okudum demeyi unutmuyoruz. Sonra bir sonraki bölüme geçiyoruz. Günün duası kısmında geçen yılki kullanıcılarımız yine hatırlayacaktır. Bu dualar seslendirildi. Küçük kardeşlerimiz tarafından seslendirildi. Çok güzel, bunları da dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Geçtikten sonra bir kıssa bir hisse bölümümüz bu sene yeni. Editör abilerimiz bunlarla alakalı size güzel kısa hikayeler ve bu hikayelerden alacağımız dersleri, hisseleri anlattı. Ve bunları da muhakkak okuyalım ve öğrenelim. Okudum demeyi hiçbir zaman unutmayalım. Ramazan günlüğüme geldiğimizde burada günlük tutmayı seven arkadaşlarımız için hazırladığımız bir bölüm. Burada Ramazan'la alakalı o gün ne yaptığınız, ne ettiğinizi isteyen arkadaşlar yazabilir. Daha sonra da bunu yazdıktan sonra kaydediyoruz ve daha sonra da yine bu Ramazan günlüğümde yazdığınız kısımlara geri dönüp istiyorsanız revize edebiliyorsunuz ve neler yazmışsınız onları okuyabiliyorsunuz. Bu arada bunu muhakkak tavsiye ederim. Daha sonra anı olarak çok güzel bir etkinlik olmuş oluyor aile içerisinde. Geçiyoruz. Etkinlik fikri. Etkinlik fikri bu sene yine dop dolu içeriğiyle her güne özel sizler için hazırlanmış etkinlikler olacak. Çok seveceğinizi umuyoruz bunlarla alakalı. Ve burada yine bir günün kitabı bölümümüz var. Bu kitabı inceledikten sonra hoşunuza giderse zaten bir kısmınızın evinde vardır bu kitapların birçoğu, bunu tahmin ediyoruz. Olmayanlar da semerkandkitap nokta com'dan satın alarak kendileri okuyabileceklerdir. Leziz atıştırmalık bölümümüzde ise Kısa tariflerimiz var. Hem kendinizin yapabileceği hem ebeveynlerinizden küçük destekler alarak yapabileceğiniz tariflerimiz var. Bunları da yaparak ailenize güzel bir hediye sunmuş olabilirsiniz diyoruz. Günlük çeteye girdiğimizde burada sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, bütün namazlarımız var. İnşallah özellikle Ramazan ayında hiçbir şekilde beş vakit namazlarımızı kaçırmamaya dikkat ediyoruz. Oruçlarımızı tutuyoruz, nafile namaz kılıyoruz. Küçük kardeşlerimiz tekne oruçlarını tutuyorlar. Ondan sonra burada kliklerimizi yaptıktan sonra Kur'an-ı Kerim okudum, bilmeyenler öğrendim dedikten sonra kapatıyoruz sayfamızı ve bu kayıtlara girmiş oluyor. Bu çeteleye daha sonra nereden ulaşıyoruz? Hemen buradaki takvim simgesine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi az önce işaretlediğimiz şuradaki konulardan göreceksiniz zaten. Hangilerini işaretlediğinizi görüyorsunuz. Burada her günün bir puanı var. Bir de toplam puanımız var. Toplam puanımız çok önemli. Ramazan sonunda en çok puan alan arkadaşlar arasında çekilişle, kurayla çok güzel sürpriz hediyelerimiz olacak. Muhakkak burayı takip edelim ve okuduğunuz, dinlediğiniz, izlediğiniz kısımları işaretlemeyi unutmayalım. Şimdi bilgi yarışmasına girelim. Bilgi yarışmasını bu sene konseptini güncelledik. Haftada bir cumartesi ya da pazar iki yarışma yapacağız. İki yarışmanın amacı ne? Bazen vaktimiz olmayabilir. Bir öğlen vakitlerinde bir yarışma yapacağız. O anda giremeyenler için bir de akşamları yarışma yapacağız. Bu yarışmalarda en çok hangi puan aldıysanız o puanınız değerlendirmeye girecek. Bu yarışmalarda da her hafta ödüllerimiz olacak. Ve bu sene çok güzel ödüllerimiz var. Buradaki hediyeleri sizlere daha sonra duyuracağız. Neşeli Petek'teki bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de namaz saati kısmımız kaldı. Namaz saati kısmında hangi ülke, hangi il, hangi ilçe hızlıca bakalım. Türkiye'de bütün illerimiz var. İllerin içinde ilçelerimiz var. Nerede yaşıyorsanız bir kez orayı seçmeniz yeterli oluyor. Daha sonra o zaten otomatik sizi algılamış oluyor ve oradaki namaz saatlerine, iftar saatlerine, imsak saatlerine, sahur saatlerine hepsine ulaşmış olacaksınız. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kullanışlı, hızlı bir uygulama oldu bu sene ve arayüzde güncellemiş olduk ve hep birlikte göz atmış olduk hızlıca. Semerkand ailesi olarak Ramazan Güncesi ve Neşeli Petek uygulamamızın otuz bir Mayıs'a kadar ücretsiz olduğu müjdesini de vermek istiyoruz. Neşeli Petek uygulamasını henüz indirmeyenlerin ise iOS ve Google Play marketlerden ücretsiz indirip hemen kullanabileceğini hatırlatmak isterim. Ramazan'ın rahmet ve berekete vesile olması duasıyla Allah'a emanet olunuz.